So same thing, over here, you put money into your Blissful Pay, two thousand five hundred dollars deposit, or put two thousand five hundred dollars into Blissful Pay, and then you make payment via the transaction to your hotels.
Ben bir düğüne falan geldim herhalde. Şöyle bir yer buldum. Allah. Giriş yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum bilmiyorum. Beni kapıdan da çevirebilirler. <laughs> Wedding Show. Şöyle evleneceklere <laughs> duyuluru, duyur, duyurulur.
By doing that, your name is in the system two times, Jason and Jasmine, Jason and Jasmine, two times.
Bir şeyler anlatılıyor orada. Hiçbir şey bilmiyorum.
If you use Blissful Pay, how much do you have to pay for Blissful Pay?
Ama insanlar girebiliyor ha. Acaba ben de girebilir miyim ki? Ha, gir deneyeceğim dur.
Nothing. It's absolutely free. Yes. So that is one chance.
Ha.
And you get an additional. Yes, when we pick your name and you're using Blissful Pay, you can win up to a thousand dollars if you're using both Blissful Pay and your Blissful V I P.
Girdim vallahi. Aa, evlilikle ilgili bir şey.
So, yes, you want to stand another chance to win, make sure you use, uh, you get your Blissful V I P membership.
Expo var. Ya benim de şansıma Gaming Expo falan olsaydı var ya, çok mutlu olurdum da.
How much is it?
Bu ne oğlum? Domuz var burada.
ten dollars. It is just ten dollars and it will last you for six months.
Abicim ben nereye geldim ya?
So for Blissfuls in October, all the way to January
Bro. <laughs> Ya şimdi ben bir yere gideyim diyorum, tamam mı? Sonra metroya biniyorum. Sonra diyorum lan burası daha iyi diyorum. Oraya tıklıyorum. Sonra oraya gitmek için şey yapamıyorum, çıkamıyorum ve saat beş oldu şu an falan. Ee, neyse ki her yer böyle şey geç saatlere kadar açık. O yüzden sıkıntı yok. Gideceğim. <laughs> Metrolardan yine çıkamadım ben. Yani gelinliklere bak. Tam yemelik. Simli simli. Mesela. Yani ben buraya geldiğimde böyle bir etkinlikle karşılaşacağımı hiç düşünmüyordum. Hep çiftler geliyor zaten. Vay anasını ya. Hayatlara bak oğlum. Şey gibi, kitap fuarı gibi evlenme fuarı, fuarı yapmışlar abi. Şöyle. Böyle küçük bir göstereyim dedim. Bro, what is that? What is this bro? Burada işte bakım şeyleri falan. Güzel bir gelin olun diye. Malezya, Singapur. Ondan sonra şöyle bir tane şey var. Oyun şeysi. Ne alaka hiçbir fikrim yok. Gamerlar için falan herhalde.
Aa, millet bir şeyler vermeye çalışıyor da <laughs> ben biraz çekiniyorum yani. Ha, şöyle çizim yaptırmalı. Şöyle benim ben ben beni de tutabilirler ha, ben de çizebilirim abi. Hem de bunlardan daha iyi çizerim yani. Aa, daha oryantal gelinlikler. Oğlum şurada dönen bir şey var oğlum, çok güzel lan.
You guys all know Singaporeans that is good is Jumbo.
Tiplere bak. Şöyle oryantal gelinlik, kına gecesi falan artık.
So Jumbo, I had the privilege to try.
Ay, thank you.
You guys must have it.
Hmm.
It is
Biri bana davetiye verdi galiba.
yes, the golden mantou.
Ne?
All all the food that I just mentioned were all free.
Bedavaya böyle bir şeyler, broşürler falan veriliyor. Şöyle.
Free stuff. I mentioned everything free stuff.
Beni şey sanıyorlar herhalde, yüksek takipçili YouTuber falan sanıyor olabilirler abi. on kişi falan takip ediyor. <laughs> Neyse şey, reklamınızı yaparım falan diyeyim. Evet arkadaşlar, burada da böyle şeyler var falan. Aa, okay. Thank you. İşte şimdi de bana işte şey one fifty Maria <laughs> alengirli şeyler veriyorlar böyle, çok hoşuma gitti lan, bedava veriyorlar. Çok da güzel gözüküyorlar. Şöyle şansıma. Ee, ben buraya girmeden kapıda şey gördüm. Ee, Witcher etkinlikleri, arada bir böyle kameraya şey yapayım da daha da versinler. <laughs> İşte e, Witcher etkinliği de olacakmış bu ayın, e, Kasım'ın daha doğrusu yirmi dokuz ve otuzu sanırım. Yani Singapur'a yolunuz düşebilir gibiyse bir bakın Witcher Singapur falan diye. Belki şey yaparlar yani. Ve çiçek çiçek veriyorlar. Bana da çiçek verin lan. Benim yüz, yüz elli bin takipçim var. <laughs> Reklamını yapayım abi. Bana da verin falan gibi. Herkes böyle bakıyor falan işte. Bu şeyler ya güzel. Evet. Beni çizerseniz e, şey burayı tavsiye ederim. Diğerleri daha şey falan gibi. Ah. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Çok hoş ya. Hello. Ah, yeah, I'm taking video right now.
Video 哦。
Yeah.
This way please。
<laughs> Okay.
你看看一下需要介绍吗？
Um, Kang Wedding. Buradan da şöyle reklamını yapayım. Yeah, if you want to go there, uh, you can search Kang A Wedding. Thank you.
<laughs> Bro, kimse görmeyecek ama buyurun reklamımızı yapın dediler. İşte videomuzu çekin dediler. Ulan broşu ver insan be. Neyse. Gidip bir yerlerde yemek yiyeceğim ama önce bir müzeye falan girmem lazım. Aa, tipe bak. Çok tatlı. Evet. Böyle robot mu bu, insan mı? Hiçbir fikrim yok. Neyse ben yavaştan çıkayım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sanırım burada ben YouTuber'ım deyince her şeyin yolu açılıyor falan. Yani bir şeylerin. Bir tane YouTuber gezgin de şey demişti. Marina Bay'e gittim ben YouTuber'ım dedim. Bana işte kral odası falan verdiler demiş. Adamların alım gücü yüksek. Ne yapsınlar? Gel sen de al falan gibi. Öyle şimdi burada bir Arts and Science şeyi varmış. Hmm, müzesi varmış. Oraya gideceğim kanka. Kanka. <laughs> Biriyle konuşuyormuş gibi yapınca gerginliğim azalıyor. Kazino var. Aa, meeting rooms, sands, ballrooms, shops, otel, Expo Hall. Abi bir sürü. Marina Bay işte şurada girişi galiba oturup. Ha, yine bir alışveriş merkezine geldim. Allah'ım kurtulamadım alışveriş merkezlerinden. Ya müze arıyorum ama şu Alice Circle şeyi galiba bize de geliyor arada. Bilmiyorum da. Evet. Sands Theater, Sel, Heaven, Fitness, Expo, Art Science Museum burada. İlerideymiş. Aşağıda da kazino var. Oo, şuna bak. Oğlum çok güzel. Ben de bilmek istiyorum.
Acaba Marina Bay'e gitsem, şey desem, e, I have three thousand hundred, işte three hundred thousand şeyim var, YouTuber e, kitlem var falan desem böyle. <laughs> Bana da bir oda ısmarlarlar mı? Gucci'ler, Mucci'ler. Gardens by the Bay. Buraya da gideceğim ama buraya akşam gideyim. Işıklandırmaları falan güzel oluyor. Zaten aa, aslında evet. Ben oraya gitmek için e, yola çıkmıştım. Sonra dedim lan ben önce bir şeye gideyim. E, sanat müzesine falan gideyim dedim. Ondan sonra vazgeçtim. Neyse, yakındaymış zaten. Eh, The Silky Way diye bir şey var. Aa, ay çok acıktım. Şurada bir şey var. Bu neymiş? Millet duruyor, bekliyor falan. Ya açıl. Evet, burada bir delik. Şuralar işte. Bekleyenler falan. Mekana gel. İleride mi acaba? Ay. Art Science Museum, evet, ileride gözüküyor. Bakabilirseniz. More dining options on level two. Ah, acıktım. Saatlerdir metrolarda koşuşturuyorum zaten. Ha. Evet. İçecek yeri buralar. Hmm. Çok pahalı. seven Eleven'dan geçinmem lazım.
Ay. Önce bir müzeye falan gireyim de en azından. Ondan sonra yemek falan yerim. Art Science Museum neresi diyor. Buradaki alışveriş merkezlerinde de çok böyle ahım şahım şeyler yok. Yani aşırı ne bileyim hoşuma giden tasarımlar falan. Yani bu, bu da hoşuma gitmedi gerçi. Ee, şu çantalar hoşuma gitti. Bunların benzerini şeyde de Tokyo'da da gördüydüm. Of. Evet, buradan sola dönülüyor şurası. Gideceğim yer. Ben bir durdurayım, tamam mı? Zaten alanım da dolmasın. Ah, oğlum mekanlara bak. Şu Luna Park'a da gitmek istiyorum. Çok güzel. Ha işte görmek istediğim yerler ya. A V M falan bırak. Yeterince yokmuş gibi sanki Türkiye'de. Çok güzel, çok tatlı. Ay. Güzelliklerine bak şunların. Çok hoş. Dokunsam ceza yer miyim acaba? Çok dokunasım geldi.
Bir yandan da telefon ekranından görmek istemiyorum. Kendi gözümle görmek istiyorum. Böyle hissetmek istiyorum yani. O yüzden şu an ekrana bakmadan çekiyorum. Çok güzel. Şuradaki şelaleden de rüzgar falan geliyor. Bir soğuk bir sıcak esiyor şu an. Dokunan vardır lan. Ben de dokunacağım. Dur. Dokundum. Aa, çok güzel. Burada da şey mi acaba? Bambu ormanlarında yazıyordu ya işte dokunursanız kırılır ölür falan diye. Burada da öyle mi acaba? Ay çok güzel. Çok hoş. Vallahi. İnsanlar yere oturmuş şey yapıyor, izliyorlar falan. Manzarayı. Çok güzel. Şöyle bot gezisine de şey yapmak istiyorum. Zaman olursa umarım. Buraya gelirken çok zorlandım. Google'da beni çok zorladı. iki üç ayrı yere geleyim dedim. Onlarda da şeydi yani. iki üç ayrı yeri seçince hep ayrı ayrı e, tren istasyonlarına bin falan dedi bana. Ama hepsi yan yanaymış falan bir yandan. Sıkıntıydı yani. Islanıyor burası. Bayağı rüzgar buraya esiyor. Oo, serin serin.